Herkese merhaba, ben Umut. Bugün çok heyecanlı, çok neşeli, çok mutlu bir gün. Neden? Çünkü şu yanında gördüğünüz canavar, canavar demeyeyim, bir ürün geldi. Ürünü açınca göreceğiz. Hatta hiç heyecana gerek yok. Ürünü şöyle göstereyim ben. Ne geldiğini tahmin edin. Bunu değiştiriyorum sonunda. Bu koltuk, bu ucuz, basit, lanet olası koltuk, düz duramayan, sağ tarafındaki kolluğu olmayan, böyle sürekli yere düşen, duruma göre sağa yatan, duruma göre sola yatan, daha doğrusu sola sağa yatırdığım koltuğu değiştiriyorum sonunda. Sipariş verdim. Sipariş 5, 6, 7, 8, 9 gün önce vermiştim. Sonunda geldi. Bunu da bıçaklıyorum ama inşallah kutudan bok çıkmaz. Neyse, böyle bir kutudan bok çıkacaksa yapacak bir şey yok. Koltuğu şimdi beraber açacağız. Şimdi bunu saplayamıyorum böyle çünkü koltuk büyük. Hatta dur şöyle yapayım. Çünkü koltuk büyük. Bu yerleri de çekebilsem keşke. Hatta dur çekeyim. Aynen böyle. Hani koltuk şöyle garip bir şey. Böyle parçalandı, paramparçık oldu. Yerleri de böyle şeyler bıraktı. Hemen kamerayı koyup çekime başlıyoruz. Şimdi koltuğu ben de daha açmadım. Hatta dur şöyle yapalım. Ama dur şöyle yapmayalım. Onu keseyim. Heh. Koltuk markası CALITTE Harley RR. Sarı renkli aldım. Bilmiyorum sarı renk almakta doğru mu yaptım. Hadi bakalım, bismillah. Şu anda bir parçasını görüyorum ve parçasının sarısının rengi atmış gibi böyle siyahlık var. Korkuttu bak mesela. Ayağıma bastı. Bu beni korkuttu mesela. Bak elim ayağım titriyor şu anda. Umarım çok küçük bir şeydir. Nereden açacağım lan ben bunu tek başıma? Bunu bir de ben taşıdım. Bilmem neyin üstünde yurt dışı kargası kapıya teslimat yapmıyormuş. Gel kapıdan al. At ağzı dedi bana. Ben de tamam abi dedim. Şimdi ben bunu da sağa yatıralım. Bunu da sağa yatıralım. Şimdi cidden koltuğun sağlamlığı konusunda bir şüphem var. Daha bıçaklayacağım yerler varmış. Sağlamlığından kastım ürün bana sağlam ulaştı mı? Elimde bıçak var ona göre. Sağlam ulaşmadıysa. Burası ne lan? Oğlum açıl işte, kaç tane? Aa! Bilmiyorum gösterebilecek miyim? Şuraları birazcık sıkıntılı. Hah bak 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 bak. Baya hani altındaki boyaları falan soyulmuş. Şu anda kutuyu daha yeni açıyorum. Bantlarını falan. Neyse sonuca bakalım. Bunlardan burun kıvıracak birisi değilim ben. Sonuca bakacağım. Cidden sonuca bakacağım.
Açıl lan. Şimdi böyle bayağı tozlu. Ama bayağı tozlu yani. Bak bayağı tozlu. Dalga geçmiyorum bir. Hepsi patlatılmış. Bir hava baloncuğu çıktı. Neyse işte oğlum. Şimdi burada. Aa, gel buraya. Lan gel. Ah. Ah. Koltuğum. Aman sikeyim. Uf. Ya şimdi aldım. Terledim lan. Şimdi aldığım koltuk, hava için söylemiyorum. Bunun havası olmaz. Uf, terledim lan. Biraz pahalı bir koltuk olduğu için fiyatını ben aldığımda, bunların hepsi spor yapmamaktan. Fiyatı ben aldığımda 1300 küsür bir şeydi. 1350 küsür bir şeydi. 1350 küsür olmasının sebebi de şu. Şu ayakları gözüküyor mu? Ha. Şu ayakları sarı renkli olduğu için 1350 TL'ydi. Bunun bir de 1339 TL'lik modeli vardı. Buralar normal sarı değil, normal. Normal renk işte, metal rengi öyle diyeyim. Burada boyunluk var. Boyunlukta bir deforma yok şu anda, tamam. Boyunluk şu anda sağlam gibi gözüküyor. Dövmemi çizdim lan. Boyunlukta bir sağ, bu boyunluk şu anda sağlam. Şu sağlam. Burada başka bir şey daha çıktı. Bak bu sağlam. Ha dur, bu başka bir şey, dur. Peki ya bu ne? Tamam, boyunluk bu. Pardon, cahillik. Aynı mı lan bunların boyları? Bunların boyları aynı. O zaman bir tanesi burası, bir tanesi boyunluk. İkinci parçamızı da çıkarttık. Şimdi geriye kaldı tek dur. Kasa, şimdi hiç kutu açılışı yapmadığım için bilmiyorum işin raconunu. Öncelikle vay. Bak bak bak. Oğlum ne vardı onun içinde? Bak bak bak. Jeste bak. Olaya bak. Gel gel. Dur. Olaya bak. Bak bak. Kalite. Yakınlaştıramıyorum. Püh, aman. Leş gibi kokuyor. Bak bak. Kalite yazıyor ha. Maske göndermişler. Ama videonun devamında böyle duramam. Öküz gibi terledim. Ha dur, yapmam gereken şey yapmadım. Biliyorsun, ha orada alyan takım, alyan çıktı. Dur. Demek ki o çarpmış. Şimdi bir şey yapmak istiyorum. Öncelikle şu alyan takımını çıkartayım. Sonra bunu kurulum kılavuzu bu. Sonra bunu geri içine sokayım. Biliyorsunuz, ulan oğlum ben bunu takamayacağım. Biliyorsunuz, ürün açılışı yapıldığı zaman kullanım kılavuzu çıktığında şöyle bir tamam deyip bu. Bunu yapmak için uğraştım o kadar. Bu ayrı bir parça mı? Hayır. Ona lan. Ah. He. Şimdi en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Ben bunu nasıl çıkartacağım?
Çizmedim bu arada. Çok hassas çalışıyor. At hepsini al. Sanki ben toplamayacağım onu. Bu ne lan? Bu şey. Şey şu. Şunun altına sokacağım. Bunun altına sokacağım. Burada kalsın, yere düşmesin. Komşular geçmişim. Geçmişim. Tek parça bu. Son parçam da bu. Ama çok terledim ben ya. Arkadaki vantilatörü de çalıştıramıyorum. Çok ses gidecek videoya. Şimdi bunu kibar bir şekilde açacağım. Çünkü burası hassas. Çok kibar bir şekilde açarım bu arada. Sarı rengi güzelmiş ama ha. Korktuğum gibi değil. Ben rengini unuttum tamamen. Rengini kontrol etmeyi. Ürünün sağını solunu... Bu arada <laughs> bu video hem kutu açılımı olarak hem de Trendyol'dan 1300... Bu Trendyol'dan aldım. Trendyol'dan 1350 TL koltuk aldım. Çok riskli oldu. Adı tadında bir video olacak. Yani ürün kusurlu gelseydi, yani bir kusur işte şu ayağında var. Hani işte örnek veriyorum, burası yırtılmış falan filan gelseydi, hani bak daha kutuyu hiç açmadım. Ürün bana böyle geldi diye kanıt niteliğinde sunacağım bir şeydi bu. Çok resmi konuşuyorum bu arada. YOUTUBER ağzına dönmem lazım benim. Şimdi bunu kime soksam? Nereye soksam? Sen düşme ama. Dur. Kalsın orada. Bunu da çıkarttıktan sonra ah. Ya işin kötü yanı şurayla şuradaki dövmeleri lazerle sildiriyorum. Şu anda daha kabuk atmamış durumda. Şimdi göstermeyeyim, mideniz bulanır. Lazerle sildiren birisi varsa çevrenizde veya lazerle sildirme olayını görmek istiyorsanız, şimdi ben bunu söyleyince merak edince ettiyseniz ona bakın, çok iğrenç gözüküyor. Şimdi şu kutuyu neresinde lan ismimi yazıyordu, adresimi yazıyordu. Heh. Çok da umurunuzda yani benim adresim. İşte YouTube'dan video çekince YouTuber gibi davranmak gerekiyor. 15 milyon bu şeyi kıracağım ben bugün ya. Ama şimdi daha demin yaptığım erkekliği geri alıyorum. Ben şunu bir çözeyim. Çözecek çok şey varmış gibi. Videoyu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bay. Tamam, ufak bir şeyler okudum. Bu girişte yapmak istemişimdir her zaman. Sürekli bu girişi yapmak istemişimdir. Şimdi size biraz götümü döneceğim. Nerede lan bu alyan takımı? Takımı dediğime bakmayın, bir tane alyan vermişler.
Şu power'ını yatalım şuraya. Şimdi seksi bacaklarımla beraber diyor ki şunu diyor. Öncelikle burada 3 tane alyan var. Vida var. Öncelikle şunu şöyle kibar hareketlerle bir kuğu severcesine böyle çıkartın diyor. Kapı çalıyor. Kapı çalmıyormuş. Lan evde parkur yaptım, çok riskli oldu. Öncelikle nerede kaldım? Öncelikle 20'sinde ben bunu sipariş ettim. 20'sinde 21'inde de anasını satayım, ürün sanki sponsor olmuş gibi. 21'inde de şundan sipariş ettim, tamam mı? Parfüm. Babalar günü için sipariş vermiştim babama. Daha da veremedim. Bugün geldi bu da. Bundan 2-3 saat önce geldi bu. Sipariş verdim. Baba hemen tarihlere, günlere de bakarak söyleyeyim. 20'sinde sipariş verdim. 20'si cumartesiye denk geliyormuş. 21'i 21, 20 ile 21'i geç. Lan 22'si oldu, 23'ü oldu, 24'ü oldu. Ürün hazırlanıyor aşamasına bile gelmedi. Siparişiniz alındı da kaldı. Şimdi ben şanssız birisiyim. Asıl Annost benim bu arada. Ben şimdi şanssız birisiyim. Şöyle yapalım, daha sağlam olur.
İlk defa 1350 TL'ye götüm değecek. Götüm ilk defa 1350 TL değecek. Bunu da buraya not olarak düşüyorum. Şimdi şunu alıyoruz. Burada bir terslik var. Aynen. Ne düşüyor lan? Şimdi şunu şöyle koyuyoruz, tamam mı? Oğlum bak şimdi bir şey aklıma geldi. İnşallah arkada absürt bir şey yoktur ha böyle. Videoda gözüken. E baba şimdi bu. Bu ne? Bu yedek mi? Oturmayacağım. Şu anda oturmayacağım. Oğlum para verince insan belli oluyor demek ki. Kaliteli bir şey. Bak kayıyor aşağı doğru. Buna vur. İttiriyorsun öyle tek <laughs> tek yaşadım bildiğini. Tekmeliyorsun onu bildiğini. Uçmuyor yani. Dur burada benim hesabıma giriş yapmışım zaten. Hesabım. Tamam mı? Siparişlerim. Sipariş detayı. Ürüne bak. Ha tamam. O ikincisi şu yedekmiş. Kendime tokat attım ya. Şu yedekmiş. İki tane. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Ha, belli oluyor. Cahil değiliz biz. Bunları hep biliyorum. Bunlar rol. Hani YouTube icabı. Şimdi bu kalsın orada. Hiçbir yeri temizlemeyeceğim. Öncelikle hazır mıyız? İlk defa, bu arada ilk defa yani böyle profesyonel sayılıyor. Bu arada ilk defa profesyonel bir koltuğum var. İlk defa 1300 TL'ye bir koltuk aldım. Ve ilk defa götüm 1350 TL'ye değecek. Bunların hepsi ilk. Şimdi nasıl otursam ben buna? O insan da oturmaya kıyamıyor ama. Yani ben birkaç model arasında kaldım. Ekrana resmi veririm. Bu X-Drive'ın bakayım markasına. Bu muydu? Aynen. Şimdi iki burada da gözüküyordur gözükebildiği kadarıyla. Ben yine de resmini veririm. Şöyle de yapayım. Şu koltuk gözükmeyen koltuktan <laughs> alacaktım. X-Drive'ın Akıncı koltuğu bu. Rampage'in koltuklarını gördüm. Rampage'in de Instagram'ına yazdım dedim. Böyle böyle. O benim bu parmağım çok uyuşuyor ya. Dedim böyle böyle ben bir koltuk alacağım. Bütçem şu. Bana bir koltuk önerin. Dedi ki kilon boyun kaç? Söyledim. Sonra Trendyol'dan oyuncu koltuklarını araştırırken şu koltuğu buldum. Calitte koltuk buldum. Ve sonuç olarak bunu aldım uzatmadan. 1350 TL'ye götüm değiyor. Dur. Şöyle şekil olsun şöyle. Heh. 1350 TL'ye götüm değecek. Hazır mıyız?
Şu anda 1350 TL'ye götüm değiyor. Bir saniye. Şunu yukarıya kaydıralım. Yaslanırken korkuyor insan. 1350 TL'ye pahalı. Şimdi 1350 TL ilk götüm değdiğinde şöyle bir şey hissettim. Ufak ufak kediler var ya. Böyle yeni doğmuş ufak kediler. Şimdi dediğim gibi ben hani bunu birisi bir başka bir koltukla kıyaslayabilecek birisi değilim. Çünkü ilk profesyonel koltuğum bu. Profesyonel lafı da neden bilmiyorum ama. Kalkıyor mu? Kalkıyor. İlk profesyonel koltuğum bu. Ama şu birazcık sıkıntı. Şu birazcık sıkıntı. Boyun desteği. Şimdi ilk profesyonel koltuğum bu. Ben de böyle döneyim bir etrafından iyice izleyin. Onun için başka bir koltukla işte şu koltuk mesela daha güzel de bu koltuğun şuyu daha güzel diyebilecek birisi değilim. Çünkü ilk profesyonel koltuğum bu. Tekrarlıyorum. Şu yanlardakiler ne? Ha tamam. Burada şey de varmış bak. Şuradaki tuş. Tuşun rengi de siyah. Belki gözükmüyordur ama. Bu kadar kalkıyor. Bu kadar da iniyor. Hatta şöyle yapayım. Bu en kalkıkta. Bu en inikte. Aradaki fark şu. <laughs> Göbeğim de katlandı. Neyse. Ama hissiyat olarak şöyle söyleyeyim. Böyle yavru yavru kedicikleri götünün üstüne koymuşsun da böyle onlar şu mırlayınca böyle tırnakları böyle masaj yapar ya böyle sana bir hoş <laughs> kendine reaksiyon aldım. Öyle bir hissiyatı var. Yani koltuk güzel. Koltuk cidden güzel. Oğlum memelerim sallanıyor ya. Koltuk güzel. Bak koltuğun bu oturuş falan filan o belin kavrayışı. Şuradan aynen bak buradan da şey var. Geriye yaslanma olayını. Lan oğlum sanki düşecekmişim gibi hissediyorum. Buradan kapattık mesela. Aa bak şey de varmış lan, yanlışlıkla buldum. <laughs> Dur şunu kaldırayım. Çok güzel kalkıyor. Amasörle böyle. Bam bam bam. Şu olay da varmış. Yani koltuk ama ve lakin güzel. Ama şimdi benim şöyle bir <laughs> sıkıntım var galiba. Onu şimdi fark ettim. Benim bilgisayar masam çok alçak kaldı. Bu da daha fazla inmiyor aşağıya. Yani ben şöyle mesela bir oyun oynuyorum düşünelim. Şu anda burada yok ya, iyi iyi. Oğlum çok kayıyor lan. Yağ gibi. Mesela şu an oyun oynuyorum ben. Bum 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 bum. Yok yok. İyi tamam. Sıkıntı yok. Şimdi benim bilgisayar almam gereken 2-3 parça bir şey kaldı. Onları da aldıktan sonra böyle YouTube'a videosunu çekerim. Bu videoya da olan ilgiye göre değişir bu süreç. Şimdi kutu açılım videoları izleniyor.
Böyle bilgisayarla parçaları falan izleniyor bayağı. Money Talks. Şimdi ben bu videoyu atacağım. YouTube'a yükleyeceğim. Bir güzel editleyeceğim. Çok editleyeceğim. Ondan sonra duruma göre bakacağız beraber. Video bu kadardı. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Götünüz böyle koltuklara değsin. İnşallah. Neyse hadi görüşürüz.